Halılara fısıldayan zümrüt. Halıda çok fazla çeşit var. En çok talep gören de deri taban halılarımız. Hele bir de ekranlarda görmüş olduğunuz Zen üç yüz yetmiş bir serimiz var ki biz bu modelin satışına yetişemiyoruz arkadaşlar. Çok talep olduğu için ekstra renklerini de ürettik. Şimdi e, önce deri taban nedir? Dokusu nasıl? Muhammed gel bir yakınlaş. Onu bir gösterelim. Çamaşır makinesinde yıkayabilirsiniz kızlar. Leke tutmayan bir yapıya sahip. Şöyle kumaş parlaklığını görüyorsunuz. Birinci sınıf kaliteli ürünler üretiyoruz bizler. Standart yani emsali olabilecek ürünler üretmiyoruz. Alt taban bölümü orijinal tekstil derisi. Kesinlikle suni değil. E, o yüzden atma kopma yapmaz diyorum. Kokma yapmaz. Deri tabanın en büyük özelliklerinden biri de o. Grisi. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi gümüş grisi ve gold renklerinin içerisinde olduğu. Siyahı goldu. Hemen devam ediyorum. Hele bu model, bu model var ya, biz bu modelin satışına yetişemiyoruz. Krem gold ekranlarda görmüş olduğunuz Zen üç yüz yetmiş bir serisinin renklerini gösteriyorum sizlere. Oval, yuvarlak, yolluk, halı, istediğiniz tüm şekilde siparişlerinizi verebilirsiniz. Kahvesini de böyle aldıktan sonra en sonunda gümüş grisi. Fabrika satış mağazamız İstanbul Maltepe, Fındıklı Mahallesi, Hancıoğlu Caddesi, No elli dokuz Taksim A'dayız. Tüm dünyaya kargo ile ürün gönderimimiz mevcuttur. Online siparişlerinizi verebilirsiniz. Hoşçakalın.